Herkes anladı mı? Sorusu olan var mı? Saklan bac! <laughs> Önüm arkam sağım solum. Saklan bac! Haydi saklan sayıyorum. Yumdum gözümü saydım. Yüze kadar acaba nereye saklandın? Perdenin arkası yatak altı. Çık dışarıya yakaladım. Yumdum gözümü saydım. Yüze kadar acaba nereye saklandın? Banyoda odada salonda yoksun. Nereye saklandın? Lan sandalyeler canlandı sese gel. Beni hayatta bulamazlar ya. Aha at kokuyor. Lan yürü git oyundan koku mu alın? <laughs> Kesin bir milyon yıl ötedeki ahırdan. Neyse ki burnuyla beyni işbirliği yapmıyor. <laughs> Gel kuçu kuçu atçık. <laughs> Beni çağır. <laughs> kuçu, kuçu ya zaafım var ya. <laughs> Nereye saklandınız lan? Kardeşim izin verir misin? Ne saklıyorsunuz lan içeride? Arkadaşlar izin verir misiniz? Niye kapatıyorsunuz burayı? Ne oldu? <laughs> bu görüntüyü hafızamdan nasıl silebilirim? <laughs> Merhaba arkadaşlar ben At Kafası ve bu da At Kafası kanalı bugün sizlerle beraber Roblox'ta Hayden Find oynayacağız. Yani bu oyunda saklambaç oynayacağız. Ben küçükken saklambaçta o kadar iyiydim ki oyunda benim olup olmadığımı unuturlardı bile o derece. Hatta evdekilerle oynadığımızda öyle noktalara saklanırdım ki annem derdi ki acaba biz bu çocuğu dünyaya getirmedik mi? Ve oyunumuza geçmeden önce bu adamın neden bu kadar mutlu olduğu sırada günün sorusu var. Saklambaç oynamayı Seviyor musunuz ya da sever miydiniz yoksa sevmez miydiniz? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? <laughs> Ve dilerseniz artık saklananların yerlerini bulanlara ispiyonlamaya başlayabiliriz. Evet, ilk önce saklanan oldu. <laughs> Şirinler olmuş. Evet hemen diğer YouTube kanallarına dönüşelim. <laughs> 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 Nasıl müdahale ya? Gel buraya çöp. <laughs> Sağ ol laptop kardeş canım da çok sıkıldı. Bir bakalım internetten çöpler saat kaçta dışarıya çıkartılıyormuş. <laughs> Afedilerim de beyefendilerim dikkat eden çöp kutusu ayağınıza geldi. Her türlü sümüklü mendil, pahalı peçete, doktordan alınmış reçete alınmış. <laughs> çöpe atacağım poşete yazık. Şişt, bugün aynayla taş kağıt makas oynuyorduk yendi o. Nasıl ya o nasıl ol? O nasıl ol? O nasıl ya? Abi bu ortada kimse yok. Ha ayaklı çöp kutusu. ha çöpüm var çöp atacağım gel buraya. Çabuk yakalanmadan bir an önce. Görmedim tamam Teşekkürler <gülüyor> <gülüyor> Lan kandırdı bizi yakalayın şunu Evet arkadaşlar bugün sizlere Saklananları nasıl bulacağımızı anlatacağım Sosyal hocası olmuşsun abi Sıçıyoruz ya hiç sosyal değilim. Şimdi arkadaşlar şirinler sandalye satıyor. Sandalye işine girmişler ama milleti dolandırdıkları için hapse giriyorlar. Sonrasında da onları baykuş adam kurtarıyor. Herkes anladı mı? Sorusu olan var mı? Mavi adam ve sandalye. Mavi adamlı sandalye ediyor da kırmızıyı anlamadım. Baykuş adam işte bu. Bir dakika şimdi çöp adam su muymuş? Hayır evladım ortada çöp adam da yok sudan yok. Şirinler sandalye satıyor. Dolandırıcılık yapıyor. Hapse giriyor. Onları da baykuş adam kurtarıyor. Bunun neresi? anlamadın. He sandalye adama dönüşüp su olmuşlar. He evet öyle kızım o suda da seni ben boğacağım. Aa mikrofon mu o? <laughs> saklan baş. Ölüm arkam sağım solum saklan baş. Haydi saklan sayıyorum. Yumdum gözümü saydım yüze kadar acaba. Perdenin arkası yatak altı. Çık dışarıya yakalandım. Yumdum gözümü saydım. Yüze kadar acaba nereye saklandın? Banyoda odada salonda yoksun. Nereye saklandın? Lan sandalyeler canlandı. Sese gel. Sese doğru gelin gençler. Oğlum kağıtların burada ne işi var lan? Abi burada yoklar. Burada olmayan onlar değil. Senin beynin... Bakın şimdi kardeşimiz fark edecek. Gotunu çayırda gezdiriyor sanki. <laughs> Kıyamadım la hayatında beyaz bir sayfa aç. Help sapık be. Arkadaşlar lütfen takım arkadaşlarınıza elektrik vermeyin. <laughs> Arkadaşlar verin çok zevkliymiş. Biz birbirimize elektrik verirken kağıt oyunu kazandık. <laughs> Fotoğraf çerçevesine dönüşelim. Arkadaşlar saklanmanız gerekiyor. Siz kahve içiyorsunuz. <laughs> Abi çöpün var mı abi? Abi ayağına kadar abi çöp var. Abi çöp sensin. Neredeler lan? Lan daha ne olsun? Sizin evdeki çöp kutuları hareket ediyor herhalde. <laughs> bir dakika ablacım bir çift lafım var. Abilerim ablalarım sizler de bu manzarayı koranasız günleri özlemediniz mi? Dağları, taşları, denizleri. Bir de bir liranız varsa alırım çerçevemi değiştireceğim. Anamın resmi var şaşırsın. Kardeşim bir çerçeveden tavsiye alıyormuş gibi hissetme de anam yok burada. Bence bir göz doktoruna görünmelisin. Anama selam olsun. Ben anladım sorun gözlerde değil beyinde. Bak kardeşim anneni görüyor musun? Denizde ne kadar da güzel şıpılıp şıpılıp yüzüyor. Ama sakın göremedim falan deme darılırım ki demezsin. Biraz önce dalış yaptı o yüzden gözükmüyor. Kahve fincanına dönüşelim. Gel lan buraya pis laptop bana internetin lazım yoksa üstüne dökülür. Google ee, kahve çekirdeği güzel olan kızlar. Aha buldum. Merhaba tatlı şey seninle kahve içmek istiyorum. <laughs> Ablacım bir dakika al bir kahve iç kendine gel. Sabah sabah halüsinasyon görüyorsun hiç kahve fincanı hareket eder mi? <laughs> Arkadaşlar neden kahve sırasına girdiniz? Burası Starbucks mı? A4 kağıdına dönüşelim. Hanımefendi. Kim konuşuyor lan? Hanımefendi merhabalar imzalamanız gereken evraklar var. Aha başka bir kağıt buldum. Sen imzala evlenelim bir an önce. <laughs> Sandığınız gibi değil açıklayabilir. <laughs> Şu kahveni yudumlarken beni bir imzalasan gözünü sevdiğin. Geçmişte imzalamıştın. Al fotoğrafa bak hatırla. Allah belanızı kağıtım önüme gel. Ablacım lütfen burnunu silme bana. Gel seninle bir beyaz sayfa açalım. <laughs> Okuyacağım seni. Ablacığım okumana gerek yok. Sadece babaannenin Şile'deki yazlığını ve annenin köydeki sazlığını kendi üstüme geçireceğim. Ablacığım dilenci değilim. Kahven de çok güzel koktu. Bir fırt hüpleteyim mi? Öbe sarılacağım sen. Öbe Tamam okudum. Ablacığım geçmiş olsun artık sülalecek fakirsiniz. Yok ya burada yoklar. Kesinlikle haklısın kardeşim. <laughs> kahve olabilir. Şişt. Lan o kahve bile değil. <laughs> Sandalyedir belki. Ben dönüşeceğim. Oha nereden anladın? <laughs> ya? Lan Mesnevi'den de ders aldım daha ne yapayım? Nerede ya? Bahçedeyim sandalyede oturuyorum tamam mı? <laughs> Telefona dönüşelim. <laughs> Kardeşim sana telefon var annen arıyor. Alo anne ne yapıyorsun be ya? Burası gidiyorum sen kaç saattir dışarıda ne yapıyorsun sakla baş çıktın? İyi ben de ne yapayım öyle Berkay arıyoruz. Bazı bir dinleyici sanki iyi saklanıyor küçüklüğünü bilirim hala bulamadınız mı? He bulamadık. Çabuk eve gel beceriksiz. Tamam yeter bu kadar bana yazıyor. Yine saklananlar kazandı niye acaba? <laughs> Oyun nasıl oynanıyordu lan? Nasıl hareket ediyoruz? Ödüle dönüşelim. <laughs> Beni hayatta bulamazlar ya. Aha at kokuyor. Lan yürü git oyundan koku mu <laughs> Kesin bir milyon yıl ötedeki ahırdan. Neyse ki burnuyla beyni işbirliği yapmıyor. <laughs> gel kucu kucu atçık. <laughs> Beni çağır. Koçu koçu ya, zaafım var ya. Tebrikler arkadaşlar, bu yılki altın at kelebeği ödülünü siz kazandınız. Şimdi at kelebeği ödülü olarak kafana konmam gerekiyor. Kardeşim, yavaş yavaş gelince fark edilmeyeceğini mi sanıyorsun? Adı ne olsun? Hadi güzel bir isim ver ödülüne. Pıtırcık! Efendim kusura bakmayın, bir yanlışlık olmuş. Ödül başkasına aitmiş. Nereye saklandınız la? Kardeşim izin verir misin? Ne saklıyorsunuz lan içeride? Arkadaşlar izin verir misiniz? Niye kapatıyorsunuz burayı? Ne oldu? <laughs> arkadaşlar izin verir misiniz? Niye kapatıyorsunuz? Olduk. Sen ne yap? Ya kurtarın beni. Bu da durmuş izliyor. Bu sınıf benim psikolojimi bozdu. <laughs> sen yaklaşma bana. Lan ne yaptın sıyacağım diye yan sörüre mi geçtin? <laughs> Sıra bana da gelecek diye çok korkuyorum. Bir dur şuradan kitap okuyalım dur. <laughs> Sıra bana geldi ama Allah'tan arada kitaplık var. Ne? <laughs> Gel buraya bütün her şey senin başının altından çıktı. <laughs> Yardım edin beni götürüyor. Sağ ol kardeşim. Gün intikam günüdür saldırın arkadaşlar. <laughs> Ne yaptınız lan bana? Artık eşsizi kadar masum değilim. Lan kaptanı da bozdunuz be! <laughs> Kaptan seninle daha işleri bitmemiş. Yine saklananlar kazandı çünkü bizimkilerin haklı başka bir yerde. Ben bu cümleyi kurarken hala saldırıyor. Ben oynarken eğlendim umarım. Siz de eğlenmişsinizdir. Bu oyunda da yapacak bir şey kalmadı. Ve bu videoda buraya kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz...